Büyüyü öğrenmek istiyorum. Adım Brida. Kendimi tanıtmadığım için özür dilerim. Bu anın gelmesini çok bekledim ve tahmin ettiğimden çok daha heyecanlıyım.
Büyüyü öğrenmeyi neden istiyorsun?
Yaşamla ilgili bazı soruların cevabını bulmak için. Gizli güçler hakkında bilgi edinmek için. Hatta geçmiş ve geleceğe nasıl gidileceğini öğrenmek için.
Çok genç olduğunu düşünmüyor musun?
21 yaşındayım. Bale öğrenmeye kalksaydım çok yaşlı sayılırdım.